Gideceğim. Evet ama bir şey dur. Bir şeyle konuşacağım.
Buraya gel buraya. Oradan eve gidilmez, gel.
Eve gitme, bir şeyle konuşacağım anne ben
Kiminle konuşacaksın?
Ya anne ablam var, başıma var. Ablam var burada.
Saçmalamayayım, ablam var. Kim ablan?
He?
Kim ablan?
Orada ya bekliyor beni.
Ha, seni bekliyor. Adı ne?
Ya anne tamam da arkadaşlar abla diyorum ona.
Ha, hele dön bana bir kere bak. Bir defa bak bak. Rengin melek.
Şimdi buralarda takılırsa böyle.
Hadi bir bak bana annem hadi. Bir tane bak bana.
Hadi yeter. Sen de böyle beladan kurtulacağız.
<laughs> Kız araba gelir, dikkat et.
Biz de buradan böyle kurtuluruz. Hemen geliyor. Anne git sen git. Git. Oradan ben nereye çalışacağım? O zaman ben de buradan gideyim.
<laughs>